İyi akşamlar arkadaşlar. Ben Kapadokyalı Örgü. Benim sayfamı beğenir, izlerseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar haroşe düz veya yelek hırka ördünüz. Kenarına bir oya yapmak istiyorsunuz. Ben size şimdi o oyadan göstereceğim arkadaşlar. İlk önce kenarına, yelek veya hırkamızın kenarına bir zincir çekeceksiniz böyle. Ondan sonra aynı renkten beyaz yapmak isterseniz beyaz yaparsınız. Başka bir değişik renk yapmak isterseniz değişik renk çok güzel oluyor. Ben çok sevdim. Bir de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlarıma. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir üçlü trabzan. Ondan sonra şuraya üçlü trabzan böyle. Üçlü buraya arkadaşlar. Ben bir tane hırkaya yaptım. Yaptığımı da pay göstereyim sizinle. Ben onu ayrı, aynı renkten yaptım. Hırkanın renginden. Bunu size yani bir renk değişikliği olsun, fikir olsun diyerek başka bir renkten yapıyorum. Mesela bir beyaz yelek ördünüz erkek çocuğuna. Çok açık bir renk, sarı, maviyle böyle kenarına bir değişiklik olsun diye oya yaparsınız. Ben bunu çok seviyorum ve de çok yapıyorum. Müşterilerim de istiyor, sevdiler. Bak arkadaşlar, bu şimdi beyazın kenarına bir değişik renk. Size hırkanın aynı renginden yaptığımı da göstereyim.
Bak şunu, bak hırkamın aynı renginden yaptım bunu. Böyle kollarının ağzına yaptım. Yakasından böyle tüm kırveze hırka yaptım. Kollarına. Çünkü bu model çok tutuldu yeleklerde, hırkalarda. Arkadaşlar beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Bunu da böyle renkli paylaştım. Nasıl yaparsanız size bir fikir oldu. Hadi gene aynı videolarda, ayrı videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.